For Life T V'de Konuşma Terapisi programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, öncesinde konuşma bozukluklarından böyle kısa kısa bahsetmiştik. Bugün ise detaylarına inmeye karar verdik. Bugünkü konumuz gecikmiş dil konuşma olacak. Ee, nasıl başlayalım? Gecikmiş dil konuşma nasıl olur? Ee, çocuklarımızda konuşmanın, dil gelişiminin ilerleyişi nasıl olur? İlk öyle başlayalım. Ayşe, senle başlayalım. Bir çocuk doğduktan sonra, ki ben şöyle girmek istiyorum.
Hı hı.
Çocuklar, e, annelerinin karnında daha yedi aylıkken dil gelişimi başlıyor. Aslında yani dışarıdan duydukları da bir şekilde dil merkezlerini geliştiriyor. Ama doğduktan sonra nelere dikkat etmeliyiz? Dil gelişimi nasıl oluyor?
Şöyle, eee, çocuklar ilk altı aylık dönemde, eee, bize çok fazla genelde, eee, sözel olarak bir şeylerde bulunmayabiliyorlar. Daha çok, eee, sizinle göz teması kurmaya başlıyorlar. Eee, siz bir şeyler yaptığınızda sizi böyle kı kıkırdayabiliyorlar, gülebiliyorlar, size tepki verebiliyorlar ama altı ay sonrasında yavaş yavaş babıldamalar başlıyor. Ama bu babıldama dediğimiz şey çocuğun kendi kendine ses denemeleri. Kendileri a'lar, o'lar başlıyor, ba'lar, yavaş yavaş heceler deniyor, da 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 demeye başlıyor. Hatta bu dönemde işte çocuklar ba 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 evet diyorlar.
Baba dedi diye <laughs> seviniliyor.
Baba diyor. Evet, önce baba dedi ya da, eee, a ana ana falan diye bir şeyler oluyor.
Dede.
Anne dedi demeye başlıyorlar. Aslında o çocuğun sadece kendi kendine, eee, oluşturduğu birkaç babıldama, mırıldanma dediğimiz şeyler. Son
Ama teknik açıdan şey de oluyor galiba, pekişmeye de başlıyor. Ha baba, aa, babana mı seslendin diye gittiği için kelime haline de gelmeye başlıyor sanırım o noktada.
Ha, evet. <chuckles> Evet.
İlk kelimelerde.
Anlam kazanma
Anlam
Evet, aynen.
diyebiliriz buna.
kazanıyor. Zaten mesela biz bazı çocuklarda çalışırken de var olan seslerini anlamlandırmaya çalışıyoruz ki hani evet yaptığın şey bizde bir karşılığı vara gelsin diye.
Evet, evet, aynen anlamlandırıyoruz.
Bebeklerde de, eee, daha sonrasında bunlar yavaş yavaş heceler çeşitleniyor. Çeşitlendirilmiş mırıldanma diyoruz bu dönemlere.
Hı hı.
Yaklaşık işte bir yaşına doğru yaklaştıkça, eee, farklı farklı heceleri kombine etmeye başlıyorlar ve bir yaşında artık bir çocuk anlamlı bir şekilde bir kelime söylüyor. Bu ilk baba olabilir, anne olabilir, dede olabilir, her şey olabilir. E, en çok duyduğu ve kendisinde en çok anlamlandırdığı şey genellikle anlamlı olarak söylüyorlar. Yani sadece babasını gördüğünde baba diyor. Yani her erkeği gördüğünde baba demiyor. Sadece babaya baba diyor ya da sadece anneyi gördüğünde anne diyor ya da anneye ihtiyacı olduğunda anne demeye başlıyor. Bir yaşında yavaş yavaş kelimeleri artıyor diyebilirim ilk bir yaş döneminde.
Hı hı. Evet, peki bir yaşından sonra nasıl ilerliyor? Senle devam edelim.
Ee, ben bir de şunu ekleyeyim. Mesela bazen çocukların özellikle Eee, yeni yeni konuşmaya başlamış çocukların anlaşılırlığı biraz düşük olabiliyor. Bu noktada, hani, söylediği sözcüğü anlamıyorlar aileler. Mesela televizyon T diyor çocuk. Bu sadece televizyon için bu sözcüğü kullanıyorsa, bu T kalıbını kullanıyorsa o zaman bu da anlamlı oluyor aslında. Hani, onu sözcük olarak
Evet.
Evet, evet.
saymamazlık da yapmıyoruz. Biz önemli olan anlamlı sözcük dağarcığını değerlendiriyoruz.
A, A, A yaptığı şey mesela araba olabilirdi ya da du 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 diye yapabiliyor.
Hı hı. Bip.
Evet, bunu anlamlandırdığı için ve sadece o şey için kullandığı için bir kelime oluyor.
Hı hı. Evet. Bu arada, eee, bu üretimlerin hepsi kelimeni kelimeye çok benzer olmak zorunda değil. Yani araba için çocuk du diyorsa ve sadece araba için du diyorsa onu da kabul edebiliriz. Arabada sadece A, R ve B sesleri var ama, eee, du'da onunla hiç benzerliği yok ama bu da bizim için bir kelime sayılıyor. En çok da suda suda
Hı hı.
Evet, evet.
karşılaşıyorum bunu. Yani fu diyorlar ya da ne bileyim dım
Fu, evet.
Hı hı.
yapabiliyorlar.
Hı hı.
Aslında Türkçe bir karşılığı yok ama yine de sayılabilir.
Evet, evet.
Evet, hece bile olmayacak seviyede seslerle ifade edebiliyor çocuklar.
Evet.
Ben değerlendirme alırken aileye bunu hani ekstra açıklamak durumunda hani zaten kalıyorsunuzdur siz de.
Hı hı.
Hı hı.
Şey oluyor yani, ha şunu diyor, anneyi babayı dedi ama diyorum ki hani mutlaka bir şeyleri ifade ederken yaptığı şeyler de varsa, anlaşılır değilse bile söyleyin, ona göre onları da kelime olarak sayalım bakalım diye.
Hı hı.
Aslında bu anlamsız sözcüklere gelmişken aileler genellikle iki sözcüklü yapıları var mı çocuğun diye sorduğumuzda ailelere, aileler de şey diyorlar, çocuğum iki sözcüklü yapı kullanmıyor. Ama çocuk anne ıh diyor mesela.
Hı hı, evet.
Orada anne hayır demek istiyor. Orada yeni yeni o kalıplara geçmiş olduğunu gösteriyor bu durum. Ama tabii anlamlı olarak değerlendirmiyorlar. Sadece ses olarak değerlendirdikleri için aileler bazen bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor.
Hocalarım, ben bir şey soracağım yine. Şimdi geçen gün bir şey okuduk, çok da güldük biz aslında. Ee, böyle bir siteler var ya hani birbirlerine anneler yazışıyorlar falan filan.
Hı hı.
Bir tanesinde diyor ki, ya yazmış bir anne, iki tane çocuğu varmış, üçüncü çocuğu doğurmuş. Çocuğum diyor kırk günlükken konuştu diyor, korkuyorum ben diyor. Okudunuz mu siz onu bilmiyorum, böyle bir anda e,
Hayır. <chuckles>
Yok.
ya siz okumuş gibi baktınız bana.
Yok yok.
Yok.
E, kırk günlükken çocuğum kaka dedi. Bu çocuğun içine bir şey mi kaçtı? Hatta şöyle bir şey, en çok ona güldük. Çocuğuma pil mi kaçtı dedi. Ya pil mi kaçtı nedir onu bilmiyoruz tabii ama bayağı güldürdüler bizi.
Hayır.
Ya kırk günlük çocuk konuşur mu? Ne, ne biçim bir şey bu? Size soralım dedik.
Ama bana oluyor biliyor musunuz? Yani değerlendirme alırken bazen, e, duyuyorum işte mesela, e, getirdiği çocuğuyla diğer diyelim büyük olan çocuğunu karşılaştırıyor. Şey denilebiliyor, beş altı aylıkken konuşmaya başladı hocam oluyor.
Hı hı.
Mesela o dediğimiz şeye benzer oldu. Aslında çocuğun o hece denemeleri, o konuşma denemelerini aile konuşma olarak yansıtıyor. Hani farklı bir durum oluyor. Bunu anlatmak gerekiyor. Hocam işte ama diyordu, sesleniyordu falan. O noktada siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Tam Evet.
Agulama dönemi diyoruz biz. Çocuklar aguluyorlar ve, eee, onu bir şeylere benzetme, işte, çünkü aileler bekliyor, bir beklenti içindeler.
Evet.
Sürekli, hani, "A, şunu söyledi mi, bunu söyledi mi?" Bir de artık teknoloji o kadar elimizin altında ki çocuğun ne dönemde ne yapması gerektiğini herkes araştırıyor ve öğreniyor ve anneler Aşırı titiz oluyor bu dönemde. Özellikle bir de ilk çocuksa aman, işte, benim çocuğum yaşıtları gibi olsun, onlardan geri kalmasın, hadi bunu yaptı, bunu anlamlandırmaya çalışayım. Bu, bu demek mi acaba, a, benzettim falan diye çok şeyler yapıyor. Evet, ilk dönemlerde çocuklar kıkırdıyor, ediyor falan. Belki de bunları anlamlandırmaya çalışıp öyle bir şey söylemiş olabilir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Aynen.
Olabilir ama bir de bunun dışında, hani, bazı çocuklarda dil gelişme kırk günlük içinde k eee, katılmıyorum buna
<laughs>
<chuckles> Evet.
ama bir tık belki birkaç ay erken gerçekleşiyor olabilir. Bu da normal çünkü bireysel farklılıklar söz konusu.
Evet.
Hani, onu normal görebiliriz ama kırk günlüğü bilemedim.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Aynen, yani üç aşağı beş küçük farklar, oynamalar olur ama o
Evet.
Hı hı.
kadar da.
Hayır, kendisi de sormuş. Ee, kendim yanlış mı duydum diye altı yaşındaki diğer çocuğuna sormuş. Aa, o da evet ben de duydum kaka dedi demiş falan. Yani bayağı eğlenceli şeyler bunlar.
Evet.
Tabii.
Özel bir çocuk mu diye. Her anne baba kendi çocuğunu özel zannetmek istiyor değil mi? Belki de böyle bir şey var.
Yani kesinlikle
Her çocuk özeldir tabii.
Her çocuk özel.
Her hepimiz özeliz. Ben öyle düşünüyorum ama tabii ki de o şekilde değil. Belli bir normlar, belli bir kalıplar var, belli bir gelişimimiz var. Ona uygun ilerliyoruz. Zaten gelişimden bir tık geri kalındığı zaman, e, geliniyor.
Evet.
Ama o kadar erken yakalamasını da herhalde beklemiyoruz. Yani öyle bir şey,
Yok.
Bebek sözlüğü diye bir şey var mı?
mucize varsa.
Yani mesela suya bu diyorlar ya, yüzde yetmiş bu der mi falan.
Hı hı.
Yani o bebek sözlüğü diye bir şey var mı? Yoksa her çocuk kendine göre ya da yetiştiği ortama göre mi?
Ben <laughs> Yani.
Eee
Ya, her şey etkiliyor bence bu konuda. A o s en çok kullanılan sözcükler etkiliyor.
Birazcık
Eee, bunun dışında çocuğun dilsel becerisi etkiliyor. Eee, örnek aldığı model olarak aldığı kişiler etkiliyor.
Ya mesela örneğin birazdan edinecekleri, daha erken edindikleri, daha sonradan
Çeşitli varyasyonları var.
Hı hı.
edindikleri seslere geleceğiz. Daha kolay edindikleri belli sesler var. P, B, M gibi. Bunlar dudak sesleri olduğu için daha çok bunlara ipucu olarak maruz kalıyorlar ya da uyaran olarak daha maruz kalıyorlar. O yüzden daha kolay taklit edebiliyorlar. P, B, M ya da anne baba işte bunu mu, bunu mu dedikçe a hani su, bu, bu şekilde de eşleşiyor.
Hı hı.
Edindiği sesin b'nın daha erken olması da etkiliyor. Bunların hepsi aslında bir yandan etki ediyor.
Teşekkür ederim. Bu tam soracağım soruya cevap verdiniz.
Harmanlıyor, evet.
Benden uzun yaşayacaksınız derler ya hep öyle.
<chuckles>
Evet, yani kolay sesler ve zor sesler var.
Evet.
Aynen, aynen. Evet.
Çünkü çocuk görüyor. Şimdi mesela bir, eee, k sesini yaptığımız zaman çocuk bunu görmüyor. Biz onu ağzımızın içinde yapıyoruz ama b sesini görüyor. Dudaklarımızı kapatıyoruz. Bunu çok daha rahat gördüğü için tekrarlaması ya da onu taklit etmesi çok daha kolay oluyor.
Daha kolay oluyor, evet.
Öyle olduğu için daha erken ediniyor. O yüzden küçük yaşlarda biraz daha b'lar, m'lar, p'larla ilgili şeyleri söylemesi daha erken oluyor.
Hı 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 hı.
Evet.
Mesela şeyde konuşuyorduk ya, farklı bir konuyla konuştuk onu ama dilsel olarak da, e, Türkçe'de çocukların erken edindiği kelimelerle yabancı bir dilde erken edindiği kelimeler de farklı oluyor. Niye?
Hı hı.
Diyelim biz eylem kökenli bir şeysek, yani kültürsek Türkler olarak ver, al, et gibi ise Eylemleri daha erken edinebiliyorlar. Ama diyelim başka bir dilde, e, özneler daha fazla kullanılıyorsa ya da sıfatlar daha baskın, vurgulu kullanılıyorsa çocuklar ilk önce onları ediniyor.
Hı hı.
Bu tabii dillerin, e, yapısına göre de değişiklik gösteriyor.
Bunu en çok mama örneğinden verebilirim gibi düşünüyorum.
Hmm, evet.
Yani, eee, İngilizce'de çünkü anne demek, e, bizde yemek demek, eee, ama biz, eee, onlar ilk bunu söylerken bizde mama çok daha sonra söylenir.
<laughs>
Baba denir önce. Hani, buradan da buna örnek verebiliriz.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Hı hı.
Biz şimdi bir şey ekleyecek miydin yoksa bir yaş itibariyle bir yaşı daha tam demedik.
Yok. İki yaşı.
Bir yaşta üç dört kelimeler, basit kelimeler bekliyoruz çocuklardan.
Hı hı.
Bir buçuk yaşına geldiği zamandan bence konuşabiliriz.
Tamam, ben oradan alayım. Çocuklar dediğimiz gibi bir yaştan itibaren, e, böyle yeni yeni sözcükler kazanmaya başlarlar. E, artık bir buçuk yaşa geldiklerinden itibaren de ikili sözcük kalıplarına geçerler. Anne geldi, baba gitti şeklinde ve sözcük dağarcığı da gitgide artmaya başlar. Hatta üç yaşına geldi mi bir çocuğun minimum iki yüz üç yüz kelimesi olmasını bekleriz. Bu ifade edici dilde, alıcı dilinde ise daha da fazla olmasını bekleriz biz çocukların. Bir de bizim aslında girmediğimiz ifade edici de dil ve alıcı dil becerileri var.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Ee, bundan bahsetmek ister misiniz?
Bahsedeyim ben birazcık. Şöyle oluyor, e, alıcı dil ve ifa ilk ne olduğunu anlatayım. Alıcı dil, e, kişinin anlamasıdır. Yani sizin ifade ettiğiniz ya da verdiğiniz yönergeyi ya da duygu düşüncenizi ifade ettiğiniz zaman anladı mı, ne kadarını anladı. İfade edici dil de her zamanki anlayacağımız üzerine duygu düşüncelerimizi kelimelerle ağzımızla döktüğümüz bir durumdur ifade edici dil. Ailelerde bu durumu ben şöyle yaşıyorum. Hocam her şeyi çok iyi anlıyor. Şunu diyoruz, bunu getiriyor. Aslında zekası çok iyi. Hani ben bu noktada şeyi anlatmaya çalışıyorum. Zeka ile dil gelişimi, e, bir yandan paralel, bir
Paralel.
Paralel.
yandan da ayrılıyor. Yani bir çocuğun konuşmasının gecikmesi o çocuğun, e,
Evet.
Zekası.
zekasıyla ilgili bir problem olmayabilir. Ya da zekasıyla ilgili bir problem olup bir konuşma bozukluğu yaşayabilir. Ama hani şey demek değil, her şeyi anlıyor, tamam o zaman hani her şey yolunda ama konuşma gecikmesi yaşıyoruz. Anladığımız şeyi ifade edemediğimiz sürece bir problem oluyor.
Bir de aileler alıcı dil becerisi, yani her şeyi anlıyor vesaire diyor.
Evet.
Bu noktada alıcı dil becerileri zaten ifade edici dil becerilerinden daha önde gelişir. Ee, özellikle çocukluk çağında bunu gözlemliyoruz. Mesela çocuk üç yüz beş yüz tane kelimeyi anlayabiliyorsa iki yüz üç yüz tane kelimeyi kullanabiliyor. Bir
Evet, aynen, anlama
Evet.
şey diyordun Ayşe.
daha kolay.
Ya, şöyle, aileleri gerçekten en çok bu konuda uyarmak gerekiyor. Çünkü, eee, Dilara hocamın da dediği gibi, eee, aileler anladığı için bir problem yok zannediyor. Diyor ki hocam diyor, ben diyor babasının şunu işte gitsin içeriden su alsın, bardaktan işte götürsün, babasına versin, beklesin, geri alsın, mutfağa götürsün. Söylüyorum diyor, her şeyi yapıyor, beni anlıyor, bir problem yok ki.
Evet, evet.
diyorlar. Ama var çünkü çocuk, eee, sen onları yapıyor ama bir şey söylemiyor. Alıcı dil dediğimiz şey ikiye ayrılıyor ve birinden birinde problem varsa o zaman müdahale edilmesi gerekiyor belli bir yaşa gelene kadar.
Bir de şöyle bir durum var. Gelişim bir bütündür. Bir noktada sapma var.
Evet.
Bu nokta en sık karşılaştığımız nokta. Ailelerin en ilk fark ettiği noktalardan biri de ifade edici dil becerileri. Yani bir noktada sapma varsa diğer noktalar ne durumda? Gelişim bir bütünse komple değerlendirilmeli çocuk.
Aynen öyle.
Aslında sadece bir dil gelişimiyle de sınırlandırılmamalı. Ee, bunun dışında ben çok basit örnek veriyorum. Az önce Dilara da bahsetti. Zekayla dili eşleştiriyorlar. Ama bazı çocuklarda en basit örneğiyle motor becerileri daha zayıf olabiliyor. Ne yapıyorlar? Belli egzersizler yaptırıyorlar ama bunu zekaya bağlamıyor. Benim çocuğum niye şişeyi kapatırken zorlanıyor? Çok fazla zekaya bağlamıyor aileler. Ama dil ve konuşma olunca birazcık daha fazla bağlama ihtiyacı duyuyorlar. O ince motor becerilerini vesaire çalıştırırlarken, e, egzersizleri falan nasıl yapacaklarını falan öğreniyorlar. E, bu süre içinde çocuk o becerilerini geliştiriyor. Aslında dil becerileri de benzer. Yani biz yine orada da bir egzersizler veriyoruz aileye, neler yapacağını, nasıl yapacağını, stratejileri öğretiyoruz. O noktada o, e, ince motor becerileri, kas becerileri geliştiği gibi dil becerileri de gelişiyor.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu ana kadar yok. Hani iki yaş döneminden sonrakinde biraz daha bahsedebiliriz.
Hı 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 hı.
Çünkü zaten buraya kadar normal ilerliyor. Biz genellikle iki yaş öncesine kadar çok müdahale etmiyoruz. Çünkü çocukların kelime dağarcıkları artıyor, dağarcığı artıyor. İşte yavaş yavaş cümle kurmaya başlıyorlar. İkili öbekler beraber yapıyorlar. Hatta bir tık ileride olan çocuklar, yani bir tık daha önde gidenler üçlüleri bile başlıyor. Yani baba işe gitti, üçlü kalıbı kullanıyor.
Hı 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 hı.
Ama mesele iki yaşından sonra başlıyor. Şimdi çocuk üç yaşına doğru ilerlerken yavaş yavaş ekleri öğrenmeye başlıyor. Ondan sonra onları kullanması gerekiyor. Dört, e, dört kelimeli cümlelere belki yavaş yavaş çıkması gerekiyor. E, karşısındakini en azından bir şekilde birkaç, birkaç cümleyle kendini anlatması gerekiyor. Tek bir cümle değil, birkaç cümle söylemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve burada aileler zaten çok sık fark ediyor. Diyor ki benim çocuğum işte, e, yirmi dört ayı geçti, yirmi altı yirmi yedi aylık oldu ama, e, hala kelime düzeyinde. Cümle kurmuyor bu çocuk ya da sınırlı kelimesi var.
Hı hı.
O zaman başvurmaya başlıyorlar.
Bir de araştırdıkları için artık ben şey direkt duyuyorum.
Aynen.
Hocam iki kelimesi yok artık.
Ay, evet.
Hani diyorum hani bireysel farklılıklar mutlaka vardır ama hani bir değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Diğer iletişim becerileri nasıl, alıcı dili nasıl, ifadeci nasıl? Hani dediğin gibi gelişim bir bütün, bakalım bir gelişimin genelinde ne var?
Hı hı.
Ona göre müdahale etmek gerekiyor. Bir de bu dönemde sesleri de artık edinmeye, üretmeye, e, başlayacağız.
Evet. Artıyor. Evet.
Evet, ses dağarcığı da gitgide gelişiyor. İlk başta zaten dediğimiz gibi ilk dudak sesi P, B, M, N, T, D olsun. Ee, bu sesler üretilirken daha sonrasında K, G, L, N gibi,
Daha art sesler.
Aynen, daha arka
evet, daha
Aynen, aynen.
sesler
Hı hı.
arka sesler geliyor.
başlıyor. S'lar, z'lar, ş'lar edinilmeye başlıyor.
Hı hı, hı hı.
Hatta bazen bana şey de oluyor, hocam işte üç yaşında, eee, şeyi söyleyemiyor, s sesini sö- s sesini söyleyemiyor diye bazen söylüyorlar. Diyorum ki henüz bunun için erken.
Evet, evet, aynen.
Biraz daha bunun için bekleyebiliriz. Şu an önemli olan bu çocuğun söylediği kelime sayısı, kurduğu cümle sayısı. Bu s'ler, ş'ler, k'ler daha sonraki meselemiz. O sonra da bakılabilir. Öncelikle dilsel olarak birazcık geliştirelim. Yaşı biraz daha büyüsün, bir dörde yaklaşsın bakalım. O zaman hala söyleyemiyor olursa beşe doğru geldiğinde müdahale ederiz dört beş dönemlerinde.
dört yaş dememizin sebebi de dört yaşına
Yani ş-
Aynen.
basmış bir çocuğun dışarıdaki bir kişi yüzde yüz anlaması gerekir. Her sesi üretmesi gerekmez çocuğun ama o dışarıdaki birisi onun konuştuğunu, ne demek istediğini anlayabilir hale gel-, gelmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Çünkü zaten, eee, seslerimizin birçoğu, örneğin r sesi dört yaşından sonra ediniliyor. Ortalama beş yaş, beş buçuk yaş civarlarında ediniliyor. E, o dönemlerde bir de r, l, y karmaşası oluyor. Çok karıştırıyorlar. R yerine l kullanıyorlar, y kullanıyorlar. Hani o biraz daha beş buçuk altı yaşları civarlarında genellikle, eee, tam oturuyor diyelim. Şimdi dört yaşındaki bir çocuktan tabii ki bunu beklemiyoruz. Ama Kamil Hocam'ın da dediği gibi hani o dönemlerde en azından o bir şey söylediğinde, uzun uzun anlattığında, e, genel hatlarıyla anlamamız gerekiyor.
ben şu kısma birazcık müdahale etmek istiyorum. Ee, evet, dediğin gibi ben hatta bugün daha yaşadım öyle bir durum. Diyor ki, e, aile işte konuşuyor, şöyle kelimeleri var diyor ama diyor anlaşılmıyor diyor. E, yaşı kaç? Hani konuşuyoruz biliyorum.
Hı hı.
Daha hani iki yaşına bir ayı var. E tamam, ilk derdimiz o zaman ne kadar kelimesi oldu ve bu kelimeleri ne kadar oranda birleştirebildiği önemli.
Hı hı.
Sesler sonraki derdimiz ama üç yaşındaki bir çocuk bana geldi mi anlaşılırlığı inanılmaz bozuksa ben o noktada müdahale etme taraftarıyım. Çünkü bu bana fonolojik bir bozukluk riskini böyle sinyali veriyor.
Hı hı.
Çok anlaşılır düşük bir çocuksa, yani edinmesi gereken seslerin bellisini edinmemişse yaşına göre onlara müdahale ederim.
Hı hı. Tabii ki özellikle ön grup seslerde, p, b, m gibi seslerde mesela, evet, onlarda, onlarda da bozukluk varsa mutlaka müdahale.
Evet, bunu hala bozuksa evet.
Hatta yani çünkü ek, en azından tamamen olmasa da bile içine yedirilebiliyor bazı şeylerin içerisinde.
Hı hı.
Ama hem dil hem de onlar da problem varsa evet.
E, tabii başlangıç, e, dille başlanır. Yaşına uygun bir dil gelişimine getirildiği zaman o zaman konuşma sesi bozukluklarına müdahale edilir.
Evet.
Benim aklıma bir soru geldi tam konuşurken. Risk dedim. Risk faktörleri nelerdir? Yani bir çocuğun gecikmiş dili neden olur? Hani neden olmanın dışında hangi çocuklarda daha çok görürüz?
Buna cevap vermeden önce çok küçük bir şeye değinmek istiyorum. Bence çünkü çok önemli bir nokta. Şimdi bu söylediğimiz şeylerde şu çok güzel bir not çıkıyor.
Eee, her çocuk özel, her birey farklı ve herkesin kendisine göre özellikleri var ve kişilerin kendine ait olan özelliklerine göre, var olan durumuna göre değerlendirilip müdahale edilmesi gerekiyor ve, eee, evet, bunda böyle bir durum olabilir ama sizde öyle bir durum olmayabilir veya öbüründe başka bir durum olabilir.
Aynen, evet.
Ona göre belirlenip detaylı incelenip bakılması Evet.
Evet, ya biz böyle bazen olabilir olabilir deyince sanki insanlar şey oluyor, telefonda bazen bilgi akışı sırasında hani sanki bilgi verilmiyormuş gibi ama aslında gerçekten yanlış bilgiyi önlemek adına yapılan bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Değerlendirelim. Size özel ne pro-, problem yoksa da ne güzel, yoktur.
Evet.
Varsa da şuna şuna ihtiyacınız var, şunu yapmalısınız.
Evet.
Bir dil konuşmacıya ihtiyacınız varsa dil konuşma. Aa hayır ya, ben gelişimim bir bütün, şuralarda da bir şeylerden şüpheleniyorum. Bir çocuk gelişimci de görsün. Yani böyle bir şey. Bunu umarım herkes anlar. <laughs> Çok
Evet.
Aslında bir de şuraya da girsek çok önemli olabilir.
sevinirim böyle olmasına.
Ee, hani dil gelişimi neden önemli? Neden öncelik vermeliyiz? Ses anlaşılırlıktan daha çok neden önemsiyoruz? Onlardan da bahsedebiliriz aslında.
Hı hı hı.
Az önce de Dilara'nın da dediği gibi dil gelişimi bilişsel gelişimle paralel ilerliyor. Çünkü çocuklar konuşabildikçe daha fazla soru sorabiliyor. Dolayısıyla daha fazla bilgi ediniyor. Alıcı dili gelişiyor, bilişsel boyutta gelişmeler kazanıyor. Bunun dışında sosyalleşiyor çocuk. Ee, sonuçta biz insanlar genellikle e, ko-, sözel iletişim kurarak sosyalleşiyoruz. Çocuk da okuma yazma bilmediği için zaten yazarak ileş-, iletişim kurmayacak. Jest ve mimikleriyle olsun, konuşmasıyla olsun o şekilde kendisini ifade edecek. Hem sosyalleşmesi, bu sosyalleşmesinin bir parçası olduğu gibi aynı zamanda psikolojinin de bir parçası. Ee, çocuk hani konuşamadığını fark ettiğinde ya da kendini yetersiz hissettiğinde, konuşma şeklinde karşıdaki kişilerin onu anlamadığını düşündüğünde çocuk psikolojik anlamda da etkileniyor.
Ben en çok onu soruyorum.
O yüzden
Yani siz ke-, kendini ifade edemediğinde ne yapar?
Hıh.
İşte hocam ağlıyor. Hocam işte bir şeylere vuruyor. İşte kendini böyle aynen hani bu da önemli bir
agresifleşiyor.
Eee, ben bu noktada seviniyorum.
noktası.
Diyorum ki çünkü, eee, bir çocuk kendini ifade edemediğinin farkındaysa bu çocuk birçok konuda iyi olabilir. Evet, bunu farklı gösteriyor olabilir. Kimisi içine kapanıyor, kimisi daha çok böyle saldırgı saldırganlaşıyor, tepki gösteriyor, çekip gidiyor, kapıları vuruyor.
Hı hı. Evet.
Yani iki iki buçuk yaşlarındaki bir çocuk çat kapı çat çarpıyor yani mesela. Evet, yapıyorlar. Neden? Çünkü, eee, mesela parmakla gösteriyor. "I, ı, ı" diyor. Annesinin elinden tutuyor, dolabı açmasını istiyor, götürüyor. Diyorum ki bunları yapıyor mu? Yani, eee, iletişim anlamında sözel olarak bir şey ifade etmiyor olabilir ama jest, mimik kullanarak veyahut başka yollarla size ne istediğini anlatıyor mu? Bazen mesela resim çizebiliyorlar. Alıyorlar kağıdı, işte, eline, bir şey çizdiriyor. Annesi oradan ne istediğini anlayabiliyor. Hani, bu tür şeyler var mı? Bunların olması çocuğun aslında bir noktada her şeyin farkında olduğunu ve, ımm, bunun onu rahatsız ettiğini gösteriyor. Atıyorum çok eğlenceli bir çocuk kendini ifade edemediğinde hop içine kapanıyor.
Gidiyor kendi başına oynuyor. Burada bir problem var. Tamam, bu problem ama bir yandan da
Bazen farkında olması sıkıntı da yaratabiliyor bu arada. Ben onun sıkıntısını yaşıyorum, eee, bir danışanımda açıkçası. Şey yani o kadar farkında ki durumun, o konuşma sesi bozukluğu yine dil gelişiminden dolayı değil. Hani ona o şeyi öğretmek bile inanılmaz derecede ya da edindirmek bile şey, gurur kırıcıymış gibi davranabiliyor o kadar biraz.
Kaygıları artıyor. Ben yapamıyorum, yapamayacağım düşüncesi oluşuyor bu sefer.
Evet. Evet, aslında ben yanlış yapıyorum özel.
Bireysel farklılıklar.
Yani evet,
Hı hı.
A!
ne kadar zor. Ben hep aa ben yapamıyorum sen bana öğret falan. Hani ona rağmen hala bakalım arttıracağız. Yani çok güzel oyun oynuyoruz.
<laughs>
Her şey çok güzel. Ama mesela o ana geldiğimizde <laughs> hayır.
Hayır.
Şu an çok, çok güzel.
O benim o benim o benim hassas noktam. <laughs>
Gerçekten çok.
Ben bir dış ses sorusu soracağım yine. Hatta iki tane soru soracağım. Bir tanesi, ha, risk faktörlerini bir sonraki bölümde mi anlatacağız hocam?
Artık herhalde öyle
O bir
Evet, öyle
çünkü
sonraki
öyle giriyor.
bitmiyor.
bölüme kalacak. Ee, şöyle bir şey. Yanlış kelime kullandı. Yani yanlış ses kullandı R yerine falan.
Hı hı.
Anında onu düzeltmeli mi ebeveyni? Yani doğru kelimeyi ona söylemeli mi?
Bu soruyu ben yaptım.
Tekrar yapılmalı mı?
Bu soruyu sen mi alacaksın? Sen mi alacaksın? Kim alacak?
Aynen, bu soruyu ben alayım.
Heh.
Eee, çocuklara hani yanlış söyledin, bunu şöyle söylemeliydin şeklinde uyarılar o çocuklarda geri tepmesine sebep olabiliyor aslında. Hani aileler aslında iyi bir şey yapmaya çalışıyor, çocuğa bir şey kazandırmaya çalışıyor ama sonuç tam tersi de olabilir. Çocuğu bu konudan daha da geri çekmiş olabilir. Onun noktada ben ailelere şunu öneriyorum. Siz düzelterek geri sonu, sunun çocuğa. Yani hani çocuk mesela kapıya tapı dedi. Evet, orada bir kapı var diye. Hani ama sen yanlış söyledin, o tapı değil kapı şeklinde ifade değil. Evet, orada bir kapı var. Düzeltmiş ifadeyi çocuğa model olarak tekrar sunuyoruz ama tekrarlatmak gibi bir zorunluluğu taşımıyoruz.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz terapilerde, eee, belli, işte, sesi öğretiyoruz, edindiriyoruz. Ondan sonra bunun genelleme aşaması oluyor en son. Yani çocuk artık bunu evet gördüğü resimlerle olsun, yaptığımız etkinliklerde olsun kullanıyor ama günlük hayatına her zaman entegre etmekte zorlanıyor.
Hı hı.
Öyle olduğu zamanlarda ben ailelere, eee, günün belli bir saat diliminde, eee, çocuğun tabii yaşı da birazcık büyükse diyorum ki mesela akşam yemeği vaktinde ne kadar süre? Yarım saat mi? Bu yarım saat süre içerisinde çocuğun, emm, söylediği her yanlışı düzeltin. Ama bunu çocuğa da söylüyorum bak. Her gün akşam yemeğinde böyle bir etkinlik yapacaksınız.
Kı saati diyelim. Hadi herkes kı'yı doğru üretsin.
Aynen, kı saati. Herkes söyle. Ha, yanlış yaparsanız ki anne babaya şeyi de söylüyorum. Siz de bazen yanlış söyleyin ki onun için kötü bir durum olmasın. Sürekli o yanlış yapmasın. Siz de yanlış yapın, o sizi uyarsın.
Ama genelde yanlış yapıyorlar zaten. Şey doğru mu ki? Çocukları severken aman da bıcı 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 diye seviyorlar. E çocuk doğru kelime öğrenmiyor ki, bıcı bıcı ne yani?
Bence orada insanların konuşma tarzı değil midir? Rol model oldukları için o
Evet.
Hı hı.
aileleri gibi konuşmazlar mı? Hani şu çocuklarla çocukmuş gibi değil de arkadaş gibi konuşmak doğru mudur hocalarım bilmiyorum. Yani hani aman da benim yavrum ne kadar da tatlıymış falan diye konuşmak yerine aman benim yavrum ne kadar da tatlısın dediğin zaman o çocuk daha iyi anlamaz mı Türkçeyi ya?
Yani şöyle, o sesteki iniş çıkışlar onların bunu algılaması ve sonrasından, e, taklit edip üretebilmesi için daha güzel bir şey. Ama dedi, o dediğinizin şu noktası var. Eğer bunu bebeksi konuşma, ayaba da ne olmuş da yapılırsa, o ses bozuklukları yaşanırsa evet bunları önermiyoruz. Yine o sesleri yüksel. Aa evet bu bir kapı mesela, hani Kamile'nin örnek verdiği gibi sesimizi yükseltebiliriz.
Evet.
Farklı kapıda işte ne güzelmiş olabilir ama mesela l'yı değiştirmek, k'yı değiştirmek seslerin yanlış yapılmasını önermiyoruz.
Yani vurguda, vurguya özgürlük ama çocuk
Evet.
Evet, şey bebek, evet, evet
gibi konuşma mıcı mıcı şeylere yasak koyuyoruz.
Onlar yasak.
onlar olmuyor aynen.
Peki.
Çünkü çocuk doğruyu duymuyor. Şimdi çocuk doğruyu duymadığı sürece onu nasıl yapacak ki?
Evet, aynen. Evet.
Erken çocukluk döneminde biz ona sürekli hata yaptırıyoruz, yanlışı öğretiyoruz ama, eee, doğruyu göstermediğimiz sürece ona, o çocuk da onu daha geç edinebiliyor.
Bir de o bebeksi konuşturmayı da pekiştirebiliyoruz aslında bu davranışlarla.
Evet, pekiştirebiliyoruz.
Evet, güzel.
Aynen. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Yani düşünsenize artık bu bölümün de sonuna geldik ya. Hadi ekranlarınız aydınlık olsun çocuk gibi söyler misiniz? Dilara Hocam siz de buyurun.
Söyleyeyim. <laughs> Tamam hadi beraber yapalım da.
A, çocuksu.
Bir sonraki bölüm için
Hayır.
Hayır mı?
sizin söyleyeceğiniz bir şeyler vardır mutlaka.
<laughs> Bir sonraki bölümde, e, gecikmiş dil konuşma için.
Bence biz örnek olmaya devam edip normal
<laughs> Aynen.
Normal.
bir şekilde devam edelim.
<chuckles>
Aynen. Bir sonraki programımızda gecikmiş dil konuşma için risk faktörlerini konuşacağız. Bu bölümün de sonuna geldik. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açarsanız seviniriz ve de videomuzu beğenin. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.